Güvenimi boşa çıkarmadı benim.
Ama sen benim güvenimi boşa çıkardın.
Kalbimi kırıyorlar anne,
Evimizde aşımız vardır. Ama huzurumuz yoktur. Onu da sen aldın zaten elimizden.
her gün biraz daha ağır.
Can evimden vurdun sen beni ya. Ya vurdun. Yalan söyledin bana. Ben seni doğru adam belledim. Sen bana yalan söyledin.
Yalanlar söylüyorlar,
Sultanla kaderimizi bağlayacak mıydınız?
Doğrudur Ömer, doğrudur.
her söz bir öncekine sağır.
Beni de anam çalmamış kucağına. İstememiş. Ben de bilmemişim ana sütünü.
Al emzirme beni hadi.
Ağır ağır iyileşiyor,
Benim oğlum yok. Benim oğlum yok Naile. Benim bir kızım var.
bağır çağır yaraları.
Daha fazla dayanacak gücüm kalmadı.
Bir yanım masum çocukluğum,
Şanına leke getirmeyeceksin.
bir yanım çıkmaz sokak
Ağalık yere sağlam basmaktır.
O kadar uzun yıllar geçti ki içimde şu kadar yeri yok.
anne.
Anam beni niye istemedi hiç bilmiyorum.
Vazgeçmek istemiyorum,
Sen ne zamandan beri beni düşünmüyordun ana?
Herkes duysun bilsin.
kendimce direniyorum.
Ben artık bu konağın bir ferdi değil.
Bir yanım hala savaşıyor,
Bundan böyle ağalık bitmiştir.
bir yanım çoktan yenik anne. Anne beni
Derdimiz ağalık mıdır yani?
Ya nedir lan?
anlayan yok, omuzumda yüklerim çok.
Ve ben baba bunu başına yıkacağım.
Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne.
Bir şey demeyecek misin ana? Susacak mısın öyle?
Bu çizmeler Ömer, seni maraba takımından ayıran birer nişanedir.
Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok.
Allah'ım yardım et.
Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Ne yapacağım bilmiyorum, yardım et.
Bizim bugün ağalığımız bitti.
Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok.
Sen bitirdin.
Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne.